Edirne Belediye Meclisi'nin dört Eylül iki bin yirmi dört tarihli toplantısında alınan karar kapsamında iki bin dokuz yılında vefat eden Profesör Doktor Türkan Saylan'ın adı, Edirne Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi ile Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi arasındaki bağlantıyı sağlayan ve Edirne Belediyesi tarafından açılan Sağlık Yolu güzergahına verilecek. Tören on üç Mayıs Salı günü saat on dörtte gerçekleştirilecek. Aynı gün saat on beşte ise iki bin yirmi yılında hayatını kaybeden TEMA Vakfı kurucusu Hayrettin Karaca'nın ismi Edirne Vali Konağı'nın yanındaki yeşil alana verilecek. Belediye Meclisi'nin yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihli toplantısında alınan kararla Toprak Dede olarak tanınan, doğaya adanmış yaşamıyla bilinen Hayrettin Karaca'nın ismi de bu alanda sonsuza dek nefes almaya devam edecek. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, ülkemizin iki kıymetli isminin Edirne'de yaşatılacak olmasından gurur duyduklarını söyledi. Profesör Doktor Türkan Saylan ve Hayrettin Karaca'nın belirlenen alanlara isimlerinin verileceği törene tüm vatandaşları davet eden Başkan Gencan Akın, Profesör Doktor Türkan Saylan ve Hayrettin Karaca, ülkemizin vicdanı, emeği ve aydınlık geleceği için mücadele etmiş iki öncü insandır. Türkan Saylan, eğitime ve sağlığa adanmış bir ömrü, Hayrettin Karaca ise doğaya ve sürdürülebilir yaşama adanmış bir çabayı temsil ediyor. Biz de meclisimizde aldığımız kararlarla Edirne'de onların isimlerini sadece yollara, alanlara değil kalbimize de yazıyoruz. Edirne halkı bu değerlere her zaman sahip çıkacaktır dedi.